Sizlerle birlikte bu oyunu oynuyoruz ve ilk kaydım benim, hadi başlayalım. Ama böyle bir taktik kastım ben. Böyle bir milyon tane şey yapabilirsiniz. Aşağıda in, ilk önce interneti kapatın. Ondan sonra da şeyi almasın, buradan bedavaya veriyor. Ondan sonra uza basa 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 böyle hızlıca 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 taktiğimi göstereceğim ben size, bekleyin. Tek atacağım, tek atacağız adamlara. Böyle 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 bir şey. Bas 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 bastır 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 böyle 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 hızlıca hızlıca. O kadar çok yapacağız ki tek de öldüreceğiz adamı. Nasıl ama bir tane var. Kartın aslında bir milyon tane. Lan çık buradan. Hadi hadi hadi. Çık. Arada böyle alabilirim yani. Takmayın kafanızı. Başladık. Bakalım nasıl. <laughs> Her yer deniz oldu oğlum. Aslında bir milyon tane şey düştü. Taktiği mükemmel. Bak şimdi daha da milyon olacak. Bir tane daha verdi bana. Bas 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 bas. Basıyorum basıyorum bas bas bas. Tık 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 bas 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 bas. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Allah'ım çok heyecanlıyım. Tık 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 tık. Bas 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 bas. Bas bas. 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 Tamam, hazırız. Buraya havuz yaptık. Aslında ne oluyor lan? Ne oluyor? Bakın lan Tsuna ne oluyor? Boncuk tsunamisi. Boncuk tsunamisi.
Çok iyi. Tık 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 tık. yüz milyon tane olmadan yapamayız yani, o kadar. Ama o kadar aşk gözüm ki. Daha var. Daha kasacağım. Oha. Oha. Şimdi ne olacak? Yavaş yavaş. Oh my god. My god. Oh me, oh me. Arkadaşlar bu videonun sonuna geliyoruz. Videomuza abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.